Niye öyle bakıyorsun buraya?
Ya sevdiğim vardı, mesajlaşıyorum.
Öyle mi?
Hakikaten. Birisi yazmış ki buluşalım mı seninle?
Öyle yazmış.
Allah.
Sen ne dedin?
Neden teşekkürler ederim. Çok iyi düşüncelisin, çok iyisin.
Buluşmayı kabul ettin mi?
Yok. Buluşmayı, buluşmayı, buluşmayı edersem onu yemeğe götürmek zorundayım. Mecbur. Param yok çünkü. Aşkı olmam şey derim. Muhabbet ederim. Muhabbet,
Ben burada diyorum hastayım, sen buluşma derdindesin.
muhabbet, et, muhabbet etmek istiyorum. Ama benim bulduklarım birisi yirmi iki, birisi yirmi üç. E, öyleler uygun değil.
Uygun değil mi sana?
Ya, yirmi bir olsa uygunu.
Neden?